Değerli Teknolog takipçileri, hepinize selamlar. Instagram'a yine bir güncelleme geldi ve hemen şimdi güncelledim. Sıcağı sıcağına da sizlerle videoyu paylaşmak istiyorum.
Parlaklık. Seçili. Ekran kartı. Düğme. What?
Sürekli Instagram'la ilgili bir şeyler paylaşmak durumunda kalıyoruz.
YouTube.
Çünkü gerçekten Instagram artık yani çivisi çıktı deniliyor ya.
Instagram.
Aynen öyle oldu. Şimdi de erişilebilirlik sorununu düzeltmişler. Bu kadar olumsuz konuşmamın üstüne olumlu bir şey söyleyeyim size.
Instagram. Oluş, sekme, bir gönderi, Reels videosu hikaye ve kanal adresini oluşturmak için.
Burada oluşa bastığımız zaman direkt bakın burada fotoğraf, videolar, hatta böyle telefonumuzun şarj aleti kısmına bastığımız yerde de e, oluşturma formatı yukarı aşağı doğru fiskeler yaparak bunu değiştirebiliyoruz zaten.
Oluşturma form, fotoğrafın küçük resmi, cumartesi, kes, kamera, birden fazla, kamera, foto, foto, cumartesi. Bir de oluşturma formatı, Reels videosu, ayarlanabilir.
Bu eskiden de böyleydi.
Oluşturma formatı, canlı, ayarlanabilir, gönderi.
Şimdi biz görmediğimiz için tabii ki en boy oranında bir sıkıntı oluyor mu paylaşım yapınca diye ben bunu test ettirdim. Burada da herhangi bir sıkıntı olmuyormuş. Güzel güzel videolarınızı paylaşabilirsiniz. Teknologlar kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Ana ekran.
Arkadaşlar WhatsApp kanalımızı takip etmeyi de unutmayın. Oraya bilgiler buradan daha önce gelebilir belki. Ee, o yüzden kanalımızı lütfen takip edin. Evet, bu zamana kadar gelmiyordu ama artık orada da yazılı paylaşımlarla bilgileri sizlere daha erken sunmaya çalışacağız. Bekliyoruz.